Merhaba, bugün sizi İda sergisinden selamlıyorum. Aylardır süren yoğun, heyecanlı ve bir o kadar da keyifli bir çalışmanın bugün son noktasındayız ve birkaç saat içerisinde de sergimiz kapılarını ziyaretçilere açmış olacak. Çok önemsiyorum, çok önemsiyorum ve heyecanlanıyorum. Çünkü burada 12 tane değerli sanatçı kadın eserleriyle, farklı materyallerle hazırladıkları eserleriyle bir aradalar. Buna ev sahipliği yapmaktan, bu projenin annesi, bunun fikir annesi olmaktan son derece mutluyum. İda'nın onuruna bir iş yapmaktan da son derece gururluyum. Çünkü İda bizim anıt ağacımız. Kaz Dağları'nda yol yapımı için söküldüğünü haberdar olup toprağımıza getirdiğimiz ve aylar sonra da bizim toprağımızı sevip filizlenen bir ağaç. İda bize her zaman şunu anlattı. Sabrı, ayakta durmayı, yeniden doğmayı, tevazu, üretkenliği, kadın enerjisini ve ben İda'dan aldığım ilhamla sanat yönünde bir yol çizmeye ve bunu da 12 tane değerli kadın sanatçı dostumla birlikte çizmeye aslında çalıştım. Aslında amacım şu, toplumların daha rafine, daha sağlıklı, daha bilinçli olmasını sağlayan en önemli enstrümanlardan bir tanesi sanat. Ve hani Atatürk'ün sözüyle de bunu bağlamak istiyorum. Her şey olabilirsiniz, başbakan olabilirsiniz, cumhurbaşkanı olabilirsiniz ama sanatçı olamazsınız. Ve bizim ruhlarımızı rafine edip bizi geleceğe güzel, etkin bir şekilde hazırlayacak olan sanat yönünde ben küçük naçizane adımlar atıyorum. Ve her bir buradaki kadına davetimi kabul edip eserleriyle bu sergiye katıldıkları için teşekkür ediyorum. Keyifli bir sergi diliyorum. Destekçilerimize de teşekkür ediyorum. Ziyaret edenlerimize de teşekkür ediyorum. Serginin içerisinde aynı zamanda 4 tane etkinliğimiz var. O etkinlikleri yapanlara da teşekkür ediyorum. Hepimize güzel, keyifli yarınlar olsun diliyorum.